Canım kafamda bir şey çıkmış ya.
Ne çıkmış?
Saçlarınızı kesmek için.
Çok yakışmış ama. Hava saçına ne yapılacak?
Senin istediğin bir şey.
Ne? Çiçek mi yapılacak?
Evet.
Güven. Bence bizim fikrimizi çaldılar.
Olsun ya, sen zaten biz, zaten çiçeğiz.
Biz sizden önce karar verdik ama.
Neyse, çiçek olarak ben varım. Şapkamızı da üstüne koydum.
Ramazan Bey, çiçek yapayım derken böcek yapmayın.
Ben de karış, kendini kendine karıştırıyorsun galiba.
Sen kafandaki şeyden memnun musun? Mutlu musun şu an?
Evet, gayet mutluyum.
Ne oldu ki? Sizi niye rahatsız?
Niye? Seni niye rahatsız etti ki?
Sizi niye rahatsız etti?
Yani benim oradan göz zevkimi bozdu da o yüzden.
Niye, birazdan gelip saçını keserim belki makasımla. Evet.
Göz zevkini bozacaksan aynaya bak.
Öyle mi? Bak ben bakıyorum ne kadar mutlu oluyorum, görüyor musun?
Bak işte göz zevkin bozulsun.
Ay ne olur birbirinizi sinirlendirmeyin ya. Gerçekten. Onların sinirlenmesi gerçekten bize kötü yansıyor.
Ben sizinle konuşmuyorum, modelinizle konuşuyorum.
Modelimle de konuşmayın.
Modelinizin kafasına koyduğunuz şey çok çirkin.
Modellerimiz arzu ederse son kez aynalara bakabilirler ve artık aynalar çekmeceye.
Şimdi ben şuradan bir bakayım neler yapabiliriz.
O ne o?
Strafor. Bak böyle. Böyle gideceğim.
Simitçi misiniz siz? Güven Bey.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Az önce ben onun modeline laf ettim.
Bu ne biliyor musun? Bu sadece kalıp olarak kullanacağız.
Nedir o? Kalıp olarak çıkacak mı?
Çok büyük değil mi o şapka için ya?
E tabii ki çıkacak, onunla yaşamayacaksın yani.
Çok büyük o.
Yani beni bu şekilde bırakırsan beni onlara da rezil etmiş olursun.
Ah işte ilahi adalet diye buna diyoruz.
Önce kendine rezil oldun bence şu anda.
Ama tatlım bak ama tatlım çıkacak diyor.
Biraz önce söylediğini yuttururlar böyle.
Ayrıca bana bu da yakışır.
Aynen öyle.
Bana bu da yakışır.
<laughs> Bu da kapak olsun. <laughs>
Taraktır, makastır, bunlar kuaförlükte her zaman genelde karşılaştığımız.
Ama yine de güzel saç yapıyor ya. Ben beğeniyorum yani. Hani sanatını beğeniyorum.
Kimin?
Necati Bey'in. Bir de gerçekten çok sempatik bir beyefendi.
Necati iyi yolda, evet, aslında ben şımarmasın diye söylemiyorum ama iyi yolda. Ee, biraz egosu var. Bazen kulağını çekiyoruz onun ama saygılı.
Ama o da olsun o kadar ya yani.
Ama bu işte sen kendini övmeyeceksin.
Ya tabii ki canım, sanatınla öveceksin yani.
Doğru mu? Heh. Seni insanlar övsün.
Göstererek, yeteneğinle.
Tabii biz onun abisiyiz. Biz istemeyiz onun mahvolmasını ama bu kafayla giderse işi zor.
Lütfen kırılmaca darılmaca olmasın. Ben e, arka tarafta dedim ki, hatta m, Begüm'ün arkasına saklandım. İnşallah Ramazan bana gelmez dedim.
Gelmez dediniz.
Evet, inşallah Ramazan bana gelmez dedim. Begüm'ün arkasına saklandım. Begüm'ü öne attım. Bir baktım Havvacığım. <laughs>
Sor, niçin onu sorabilir miyim? İzlediniz beni daha önce. Ondan galiba.
Ee, yani
Sanatım mı, mesleğim mi, duruşum mu? Hangisi?
çok izlemedim açıkçası. Sadece de şeyden dolayı size yani şey değil aslında. Beyefendi istediğimden dolayı belki olabilirdi ama o da geçmişti.
Tabii genç olması, sempatik olması ve herkese mavi boncuk dağıtması beni de rahatsız ediyor. Güven yapıyordu. Güven bıraktı onu. Necati başladı şimdi.
Ama Necati'de ben öyle bir şey algılamadım ki.
Yok canım, o burada şeyde gezdirmeler, stüdyoda almalar, anlatamam size.
Ama bu bir nazikliktir yani. Bu mavi boncuk dağıtma.
Nazik diye ben tabii ki saygı duyuyorum ama bunun abartısı bıraktı artık, geldi Güven'in modelini asıldı ya.
Ya tabii ki hiçbir şey abartısı iyi değil.
Ferit hoş geldin tekrar.
Hoş buldum.
Değişik bir şey yapıyorsun.
Vallahi ben daha önce hiç görmedim. Hiç de şey yapmadım. Yapmaya çalışıyorum. Yani hiç makas işareti görmedim. Biliyorsunuz ben iddialıyım. Hiç olmayan bir şey olsun. Ya batacağız ya çıkacağız.
Şimdi ben de simetri var dedim ya. Biraz sanki oradan eğrilik gördüm. Size de öyle bir şey geliyor mu Ramazan Bey?
Nereden?
Makasta biraz diğer tarafa bu tarafa gelik gibi.
Oranın kuaförü de eğri, modeli de eğri, tamam mı? Saçı da eğri, her şeyi eğri. Modeli de kendine benzetti, onu üzülüyorum.
Ramazan Bey, omuzdaki anlamlar nedir onların?
Ramazan.
Aparat yavrum, aparat.
Ramazan Bey.
Efendim?
Aparat.
Yani ne demodelik mi oluyor, ne oluyor?
Ramazan Bey.
Efendim?
Abim abim diyorsun.
Evet.
Her şeyi çok biliyorsun.
Estağfurullah.
Herkese bir veriyorsun. Yakında sen de gidiyorsun.
Ben bir veriyorum da tabii siz dört beş veriyorsunuz, haklısınız.
Biz derken ben daha önce yüksek puanlar verdim.
Anlayan anladı.
Sizi izledik, iz ha, anlayan başkasına.
Anlayan anladı. Halk gördü onu. Halk gördü.
Ben izledim, ben de gördüm. Siz de hep bir veriyorsunuz.
Yok işte ben de onu anlamıyorum. Yani basit. Ondan sonra imparatoruz, bilmem neyiz.
Ramazan Bey. Kendi, kendinden bahsediyorsun galiba halk gördü derken. Halk görüyor kimin ne kadar adaletli olduğunu. Beğendiğin saçlara bile bir veriyorsun be.
Ne zaman vermişim? Ben burada eleştirmedim. Burada beğendim dedi.
Beğendiğin saça bile
Ya ben senin Allah aşkına afra yaptığın gün var ya, sırf ayıp olmasın diye gittim oraya üç mü dört mü ne verdim.
geçen haftaki
Halen uyuyamıyorum ya.
geçen haftaki geçen haftaki yaptığım saça süper diyorsun, tamam mı?
Yani hangi saçı?
Kıvırcık saça.
Ya süper demedim, olmuş dedim, güzel.
Muhteşem dedin, süper dedin ama ama kalkıyorsun, kalkıyorsun, kalkıyorsun üç puan veriyorsun.
O sırf ya şimdi açıklıyorum. Sırf var ya, yemin ediyorum. Yani bir verecektim yine beni.
Farklı algılayacaklar diye verdim. Halen içim gidiyor ya. Emek mi var Allah aşkına ya? O kadar yazmışlar ki yani öyle bir saçı nasıl verdin? Versen bir türlü, vermesen bir türlü anlamıyorum ki.
Ferit Bey ne oldu? Niye söktün?
Olmadı, bir daha yapıyorum.
Ferit Bey yarışmadan çekiliyor.
Zaten şey gibi olmuştu. Kedi kulağı gibi duruyordu. Makastan ziyade.
Ya işte olmadı. O yüzden dedim ki saça sarayım da öyle yapayım.
Sence o kafamda kalıp gibi duracak mı?
Aynen öyle.
Sen strafor keseceksin o zaman.
Tabii tabii çıkaracağım onu. Çıkaracağım onu.
Keserek mi çıkaracaksın?
Aynen öyle. Falçatayla.
Keserken saçımı da kesme de.
Hayır hayır. <laughs> Yok.
Dikkat et lütfen.
Özge Hanım bize yardım edin.
Ne oldu Ferit?
Şöyle olabilir mi?
Söktüm. Makasa benzemedi. Saça sarınca makasa benzemiyor.
Ne oldu? Biz şimdi onu konuşuyorduk.
Diğerini de öbür taraftan.
Ferit Bey ustalarla yarışamayacağını anladı.
Bozdu dedik.
Yani bu obje olarak makas.
yirmi dakikan kaldı Ferit. yirmi dakika.
Şunu sarsam takmam beş.
Bak bir saat süre tanıdık.
Oyalanıyoruz işte. Şımarınca böyle oluyor.
kırk dakika sonunda geldiğin nokta korkuttu beni.
A, fön çektik bitti.
Yetişecek mi? Bak yirmi dakikan var.
M- modelim yapıyor.
Mo- modele yaptırıyor saçı. Aa, yarışmacı sensin.
Evet ama model...
Ferit.
Ferit o zaman otur da senin saçını yapsın model.
Mo
Yarışmacı sensin.
evet. Benim ama modelim de tasarımcı. Beraber çalışıyoruz. İşbirliği yaptık, artık bittiniz.
Ya bu şekilde sarsak buradan da bir saç takıp yine aynı şekilde.
Böyle de olmadı.
Özge Hanım yardım var mıydı?
Anlayamadım.
Bana asistan diyor da kendisi asistan tutmuş sanırım.
Biz şimdi bak geri yaptım bak, tamam hadi. Rahatsız olma.
Girdi strese. Bütün enerjisini, çenesini harcıyor. Ondan sonra saçı yapamıyor. Bizim de moralimizi bozuyor.
Başka ne yapabiliriz? Başka bir şey yapamaz mısın saçıma?
Başka ne yapacağım ki? Başka şunu yapabilirim. O da olmaz.
O ne?
Yani tarak şeklinde tarak.
Bu ne?
Bunu da gene aynı şey.
Bunu, bunu deneyemez miyiz? Buna saramaz mıyız?
Deneriz ya, onu da saramayız. Tarak gibi gözükmez ki. Denedik.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.